Şunu bakın gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Biz yasakçı değiliz. Biz özgürlükçüyüz. Biz zorla değil, telkin yoluyla insanlara yaklaşan bir anlayışın mensuplarıyız. Nefret ettirmeyiniz, sevdiriniz. Zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız. Korkutucu olmayınız, müjdeleyici olunuz. Yargılayıcı olmayınız, bağışlayıcı olunuz. Selamı yaygınlaştırınız, onda rahmet vardır. Bunlar bizim temel ilkelerimizdir. Bu anlattığım ilkelerde insanlara yasak getiren, insanlara zorlamayı getiren bir ilke var mı?
Evet, tanıdık bir sima Recep Tayyip Erdoğan bin dokuz yüz doksan iki yılında bu açıklamaları yapmıştı. Erdoğan'ın özellikle iki bin iki öncesi birçok açıklaması var bu şekilde. Özgürlükçü olduklarına dair, ifade özgürlüğüne dair. Sadece bununla alakalı da değil, aynı zamanda ses düzeyi, beden dili, hal ve hareketler Recep Tayyip Erdoğan gerçekten çok değişti. Özellikle de iktidara geldikten sonra. İyi konuşmacılar, iyi politikacılar bunu güzel bir şekilde kullanabilir ve gücü ellerinde bulundurabilirler. Sevin ya da sevmeyin, Recep Tayyip Erdoğan muhteşem bir politikacıydı. Sola da oynadı, sağa da oynadı. Yıllar boyu ülkedeki büyük bir oy potansiyeli olan Kürtlerin büyük bir çoğunluğunu kendi tarafına çekmeye başardı. Sonuca gelecek olursak gözlerimi açtığım günden itibaren, ki ben yirmi yaşındayım, sadece Tayyip'in yönetimini gördüm. Yine kabul edin veya etmeyin. Bu gerçekten büyük bir başarıydı. Peki konuyla çok da alakası olmamasına rağmen neden Tayyip'in bu kesitini sizlere gösterdim ve bir şeyler anlattım konuya dair? Çünkü görün istedim. Recep Tayyip Erdoğan bile iktidara gelmeden önce özgürlükçü takılıyordu. Yasakçı zihniyete karşıyız diyordu. Bugün en basit pop konserleri bile yasaklanırken. Yani neymiş? Özellikle politikada her zaman her şey anlatıldığı gibi olmuyormuş. Bugünün tartışma konusuna ise birçok insanın da böyle düşündüğünü varsayarak Tuna Akşen'in, yani Pinti Panda olarak da biliyor olabilirsiniz, bir tweetiyle başlamak istiyorum. Nasıl olsa hükümet gidici, biz yerine geçecek muhalefeti şimdiden adam etmeliyiz. Yok ya, hayırdır birader? Nereden geliyor bu özgüven? Siz bu ülkenin Orta Doğu'da olduğunu, yeni oy kullanacak Z kuşağına karşı bir o kadar da Suriyeli getirildiğini unuttunuz herhalde. Tweet dizisi şöyle devam ediyor. Bakın şu an başta bütün muhalefet kanadını bazıları hakaret düzeyinde eleştirebiliyorsunuz arkadaşlar, doğru mu? Hayır, doğru değil. İsim vererek liderlerine kadar. Peki şu anda bunu herhangi bir hükümet yetkilisine, bakana yapabilir misiniz? En temel haklarımızı geri almaya çalışıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz, farklı siyasi görüşlerde olsak da. Lütfen bu da öbürünün aynısı derken dikkate alın. Eleştirebilmenin, fikrinizi savunmanın ne kadar kıymetli olduğunu unutmayın. Sadete gelirsek muhalefetin, yani C H P'nin çok kötü ekonomi politikaları olabilir. Keza geçen bir tanesini eleştirmiştim. Şu anda kartlarda çıktı, izleyebilirsiniz. Ama bakın şu anki hükümet devam ederse daha konuşamıyoruz bile. C H P gelirse en azından konuşabiliriz. Sadet bu arkadaşlar. Benim ilk takıldığım nokta şu, her zaman söylenir ya. Biz Orta Doğu ülkesiyiz, ne yaptığınızı unutmayın, ayağınızı denk alın kafası. Arada ben de söylüyorum bunu. Gerçekten bazen had bilmek lazım, orası ayrı.
Ama gözünü seveyim, bunun Orta Doğu ülkesi olmakla ne alakası var? Orta Doğu ülkesiysek de savaştan evimize ekmek götürmeye çalışmıyoruz. Evet, kimi noktalarda gerçekten had bilmek lazım ama biz bir geçiş ülkesiyiz. O yüzden bir ülkeyi ve insanları yerin dibine sokmadan mantıklı düşünmek lazım. Babacım iyi güzel yazmışsın da C H P daha iktidara gelmeden insanları fişlemeye, ifşalamaya, eleştirmeye başladı. Onu nasıl yapacağız? Hani bahsettim ya, Tayyip bile ilk başlarda özgürlükçü takılmıştı diye. Bunlar ilk başta falan da takılmıyor. Daha iktidara gelmeden bunları söylüyorlar. Nereden mi biliyorum? Eren Erdem söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu büyük bir liderdir. Onu hep eleştirmek olmaz. Hep eleştiremezsiniz. Yani bir insan büyük bir liderse arada bir eleştirebilirsiniz. C H P bu kadar rahat eleştirilemez. Bedel ödersiniz. Bedel ödermişiz ya. Bu adam Twitter'da Jaws denilen bir arkadaş var. Onu fişledi, onu ifşaladı. Gerçek ismini falan söyledi. Bakın, insanların internette özellikle siyasi kişilerin anonim takılmasının bazı sebepleri var. Ya kendisine zarar gelmemesini istediği için ya da ailesine zarar gelmemesini istediği için. Çünkü eğer anonim değilsen tehditler almaya başlıyorsun. Senin yerini yurdunu biliyoruz, buluruz seni, döveriz, şöyle yaparız falan diye. Ya sen hangi hakla bir insanı ifşa alıyorsun, fişliyorsun? E bunu daha iktidara gelmeden yapıyorlar arkadaşlar. Tuna Akşen de çıkıp rahat rahat şunu diyebiliyor. Yok ya, bugün hakaret bile ederek işte C H P'deki herhangi bir insanı eleştirebilirsiniz. Nereye eleştirebiliriz baba, nereye eleştirebiliriz? Şu an evet biraz daha rahat takılıyoruz işte C H P'yi ya da muhalefeti eleştirirken. Neden iktidarda değiller? Mesela şu an ben C H P'yi eleştirsem ve sadece eleştirdiğim için bana dava açılsa sıçarlar, kendilerinin zararına olur. Ama aynı zamanda çok net bir şekilde ayağınızı denk alın da demeyi biliyorlar yani. O kadar ak trollerden bahsediyoruz. C H P'nin, İ B B'nin trolleri yok mu sanıyorsunuz arkadaşlar? Buyurun, Jahrein'in İstanbul'da oy kullanmadığına dair bir şeyler paylaşmışlar. Yok işte o zaman Antalya'daydı falan demişler. Jahrein de oy kullandığına dair birebir videosunu paylaştı.
Bugün sevgili ablacığımla vatandaşlık görevimiz olan oy kullanma görevini yerine getirmeye geldik. Hayırlısı olsun efendim.
E kardeşim bu iftira değil de nedir yani? Bu insanın hakkına girmek değil de nedir? Bunu öyle üç beş takipçili hesaplar paylaşmıyor arkadaşlar. Bunlar büyük problemler. Siz sanıyor musunuz ki bu insanlar gerçeği bilmiyor? Ya da siz sanıyor musunuz ki herhangi bir insan bunu gördüğü zaman sadece görüp geçiyor? Kimisi gidiyor tehdit ediyor, kimisi ev adresini buluyor işte paylaşıyor, diyor seni bulurum şöyle yaparım falan. Ulan siz nasıl bir hak yediğinizin, kimi tehdit ettiğinizin farkında mısınız? Geçen Jahrein şöyle bir açıklamada bulundu.
Benim de zaten Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu kadar sinir olmamın sebebi bu. Çünkü oy verdim. Oy vermesem bu kadar üstüne <laughs> düşmezdim.
Bugün seçim olsa vermezsin gibi şey yani.
Mümkün değil. Hayatta vermem. Vermem.
Konuşmalarına istinaden ben de.
Yok. Karşısında kim varsa ona basarım. Açık ve net.
AK Partili olsa da mı?
Basarım.
Bunu da birazcık kesip biçmişler. İşte yerel yönetimlerde oy vermeyeceğim falan demiş. Galiba kırk dakikalık falan bir röportajdı bu. Bunun üzerinden de Jahrein'e çok yüklenmişler. Sen şöyle A K P'lisin böylesin falan diye. Ulan A K P'li olsa ne olur? Sanki savunduğunuz kesim sütten çıkma ak kaşık ifade özgürlüğünü savunuyor bak bak. Mükemmel ekonomi politikaları var, leziz. Bu adam ben A K P'ye basarım deyince mi sıkıntı oldu? Aman aman muhalefete dokunmayın, aman C H P'yi eleştirmeyin, aman oylar bölünmesin. Ha diyorsunuz ki biz bu standarda alıştık, bu standart bozulmasın abi, başka birisi geçsin. Daha küfürlü konuşurdum zaten, biraz sinirliyim de.
YouTube politikalarını çiğnemek istemiyorum şimdilik. Anlayan zaten anladı. Yani sevgili kardeşim, sen ne düşünürsün ben bilmiyorum. Ama ben seçime kadar ekseriyetle C H P'yi eleştirmeye devam edeceğim. Yok muhalefetmiş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Sizin subjektifliğinizi yerler. Ben objektif olurum, sıkıntı yok. Çok gerginim, tatlı su solculuğunuzu da alın, başınıza çalın. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşürüz.